Cümleten uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir Trabzon'dan herkese hayırlı günler diliyorum. Şurayı açtım. Şu arayı da açtım. Çitli bölümünü genişlettim. Ve salma kafeslerde hiçbir tane çitli bırakmadım. Sebeplerini açıklayacağım inşallah. Damımız bu şekilde. Şimdi gariplerimize gelelim arkadaşlar. Maalesef gariplerimizden kalan 8 tane bir garip kuşumuz kaldı. Maalesef bazı sebeplerden dolayı bastıramadık. Şimdi şöyle oldu. Yoğun çalışıyorum. Kusura bakmayın, video atamıyorum. Önce onu bir açıklamasını getireyim sizlere. Önce iş, sonra hobi benim için. Sürekli işimle yoğun ilgilendiğim için kuşlara fazla ağırlık veremedim. Eşim ilgilendi. Eşim de ne kadar tarif etmeme rağmen de olsa işte anlamadığı sürece bazı sıkıntılar, bazı sorunlar oldu. Şimdi şöyle açıklayayım size. İlk 2 hafta bunları kanadını bantlamadım. Buradan şöyle salmadan etrafı gördüler. Gördükten sonra bunların kanatlarının hepsini filtekeledim. Bir haftada yerde damı gezdirttirdim. Yani ben gündüz çalıştığım için 8-5 çalışıyorum. Çalıştığım için sürekli kuşları eşim, çocuklarım kapılarını açtı. Damda gezdirdiler. Etrafa adapte olsunlar, etrafı iyice görsünler diye. 15 gün kanatları açıktı. 7 gün de o şekilde. Ondan sonra ben kanatlarını açtım. 2 günde kümesin içerisinde kanatları açık kaldılar ki kümese adapte olsunlar diye iyice. Sonra kuşları 3 gün aç bıraktım. 3 gün. Sonra bir çıkardım arkadaşlar. Hava böyle değildi ama. Günlük günistanlık, güneşlikti. İlk etapta 11 tane bıraktım. 11 taneyi bıraktım. Hava böyle bir anda bir bozdu. Bir sis çöktü. Kuşlar tepemde dönüyordu ama bu şekilde. Yavruları da açtım ki burada parlak olsun. Yani böyle yavruları biliyorsunuz heyecanlanıyor bazen, böyle oradan oraya oradan oraya kalkıyorlar. Öyle hareketler yaptılar ama maalesef ki sis vurunca kuşları görmez oldum. Kuşlar kayboldu. 11 tanesi birden bir haftada kaybettim. Sonra dedim ki bu geri kalanı bari kaybetmeyeyim.
Geri kalanı kaybetmeyelim bari dedik. Onları da tekrardan fitikeledim. Bir hafta daha onları bağladım. Bir hafta sonra onların kanatlarını açtım. Onlardan kalanlar da bunlar. Maalesef. Şu çakmaklı posta kanat gibi olan, şu arkadaki boz bozu, kırmızı kanat, göy gümüş tarzında. Ama göy gümüş değil, dolapçıyla göy gümüş kırması gibi bir şey. Kırmızı Filistin, kırmızı gümüş. Bu güzel bir keşmir çiçi tarzında. Ertuğrul hocamızın hediyesinden bir tane kaldı maalesef. O yeşil boyalı peşenk vardı. Onu da eş etmiştik. Burada bir tane dişiyle eş etmiştim ben bunu. Dişiyle eşlemiştim. Dişiyi bıraktı gitti peşenk. Durmadı. Ama bileydim ki makaslardım gerçekten. Çünkü eşimin bana doğum günü hediyeleriydi bunlar. Ama maalesef başaramadık. Yapacak bir şey yok. Bu aslan da daha kanatları yeni geliyor. İnşallah bu da basar diye düşünüyorum. Konargaya falan çıkmaya başladı. Makaslıydı Allah'tan bu da. Sevdiğim bir tarz. Bir de şöyle bir düşünceye girdim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şimdi benim burada bir 19-20 çitli kuşum var. Genellikle posta olduğu için onlardan aldığım yavruları buraya aktaracağım. Posta bölüğü yapacağım burayı. Kendi yavrularım olaraktan. Burayı da elvan filo grubu yapmayı düşünüyorum. Seyirlik kümes, örnek veriyorum. Gündüz işim erken bitti diyelim. Geldim bu kapıyı açtım. Benim için bir tur iki tur atsalar da önemli olur yani. Önemli yeter. Burada kalksınlar. Konargada biraz ötsünler. O bana yeter. Bu arada konargayı da yükselteceğim. Konudan konuya atlıyorum. Kusura bakmayın. Bazen bazı şeyler birikince insan anlatmak istiyor sizlere. 1 metre olaraktan yükselteceğim konargayı. Beton olarak kaldıramam ama alt takımı kaldıramam ama üstten yerde yapacağım üstün parçalarını. Yerde bitirdikten sonra üstüne koyacağım. İnşallah fırtına atmayacak bir şekilde yapabileceğiz. Çünkü kuşlar oraya iniyor. Allah'tan ki sadece buraya iniyor. Sadece buraya indikleri için burayı yükseltip oraya poşet bağlayacağım ki kuşlar sadece burada dursunlar. Gözümün önünde dursunlar. Yani burada ötsünler istiyorum. Sizce düşüncelerim nasıl arkadaşlar? Burayı elvan kümesi, filo kümesi yapmak istiyorum. Mesela ehles çitli, zeytinli çitli, eşim kara müsevit istiyor mesela. İspir, sırtı kızıl, A buludu. A buluduya hayranım zaten. Tek hayalim kendi evimi aldıktan sonra A buludu güvercinini almak istiyorum ama insan duramıyor maalesef. Kirada da olsak yani evi benimsedik zaten. Kendimizin gibi yapıyoruz kümeslerimizi. Çok şükür ev sahibimiz de öyle bir sıkıntı sorun yaratmıyor. Bunlar da yavrularımız. Yeme düşmüş yavrularımız. Burada biraz dinlenecekler. Bunları da diğer uçum tayfasına ekleyeceğiz. Bunlardan Baska'nın erkek teki ve şu iki dakikasının ortasındaki keşbir. Bu ikisi çok uçkan. Çok da güzel uçuyorlar kapıyı açınca. Hatta bunlar bir ara bir yükseldiler. Dedim ki bunlar daha yeri gelmez. O kadar ki yükseldiler. Atmacalar vardı 4-5 tane. Onlarla beraber uçuyorlardı. Ama sonra helal olsun geldiler. Durum bunlara ibaret arkadaşlar. Bir yerde de kınalı yem yaptım kuşlarıma. Fazla yemliğim olmadığı için maalesef yere bırakmak zorunda kaldım ama yiyorlar yani, bir sıkıntı olmuyor. Şimdi kuşlarımıza da şöyle bir su yapacağım. Amino asit içeriyor. Tabii ki bunlar. Bu nedir? Portakal ve limon kabuğunun rendelenmiş hali. Kuşlar için çok faydalı arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Doğal vitamin yani. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz bu şekilde oldu. Bu hazır. Şimdi bunu atalım. Portakalla limonu da kaynanam sağ olsun göndermiş memleketten bizim için. Biz de içini yiyip de dışını atmayalım dedik. Onu bile faydalandıralım ki kuşlarımıza iyi geliyor. Tekelle yaptığım için biraz dökülüyor ama yapacak bir şey yok.
Evet, sularımız hazır. Bunlar bu şekilde biraz dinlenecek. Dinlendikten sonra kuşlarımıza takdim edeceğiz arkadaşlar. Havayı görüyorsunuz, yine sisli, yine yağmurlu. Burayı da komple büyüttüm zaten. Ama burada da su alıyor burası. Akmalar var. Oraları kapatacağım bugün inşallah yapabilirsem. Yağmur müsaade ederse. Şunun ismini bilenleri bir yorumlara alabilir miyiz arkadaşlar? Bu nedir? Bu nedir sizce? Bunu ben bir çok aradım burada. Bulamadım. Yani istediğim kişiler vermedi sürekli. Ama sonunda bir yerden buldum ve aldım. Bunun ismini bilenler bir yoruma atabilir mi arkadaşlar? Bir yorum yapabilirler mi? Rica etsem. Şimdi burayı da Bilamaz kümesi yapacağım inşallah. Burada göğ bangomuz var, erkek. Burada dişi miski bangomuz var. Bunlar hünkârı yavrularına bakıyorlar şu an. Bakıcılık yapıyorlar. Bu da arkadaşlar görüyorsunuz. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Kırmızı mülamans babası, annesi kara keşbir. Şu göl keşbir yavru üvey. Bunun diğer kardeşi kasanın arkasına geçmiş. Yanlışlıkla mı olmuş bilmiyorum artık, araya açık bulmuş, oraya girmiş. Orada donmuş ölmüş. Bunların anne babaları da bunlar. Kara keşbir benim en eski kuşum zaten. Bir 2-3 senelik bir mazisi var benimle. İş yerinde bile besledim bunu. Buna güzel bir erkek olsa aslında iyi olur ama kırmızı mülamasda da kötü bir yavru vermemişler diye düşünüyorum. Kanatları sokuşturmalı. Kanadında hem beyaz var, hem kırmızı var, hem siyah var. Göğsünde de aynası gibi bir şey var. Daha da büyüyünce daha da güzel olacağına inanıyorum. Yemimiz de kınalı yem. Vitaminli su. Bu iki takım da burada yavruları büyütsün. Bunları da alacağım. Burayı sadece sırf mülamas kümesi yapacağım diye düşünüyorum. Sarı mülamaslardan bir türlü yavru alamadık. Babanın gözü kör. Tek gözü kör. Yavruyu göremiyor sanırım. Basıyor üstüne, öldürüyor. Bir şeyler oluyor yani. 3 kere oldu. Üçünde de yumurtladı. Üçünde de öldürdü yavruları. Dördüncü kez yumurtasını kaydırdım. İnşallah nasip olursa. Kaydırdık bakalım. İkinci kez yumurtlasın, onu da kaydıracağım diye düşünüyorum. Çünkü kendilere bir daha güvenim kalmadı. 3 kere şans tanıdım ben kendilere. Üçünde de benim hayal kırıklığına uğrattılar. Maalesef. O sebeplerden dolayı Kendileri bakmayacak şimdilik. Biraz özlesinler yavrularını. Yavru bakmayı özlesinler. Belki değerini kıymetini o zaman anlarlar diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Çitli kuşlarımı bir müddet sonra çekeceğim inşallah. Onlardan daha da güzel verimler aldıktan sonra çekeceğim diye düşünüyorum. Durum son kez bu şekilde arkadaşlar. Kümesimizi yükseltmiştik zaten. Son videomuzda bunun genişletmenin tartışmasını yapmıştık eşimle. Şuradan bu kadar bir 50 santim bir konu şey yaptık. Genişlettik. Aslında tam bunu kaldırıp çatıya yapıştırsak daha da güzel olacak ama elvan kümesi yaparsam zaten bu tarafı şey yapacağım. Şurayı kapatacağım. Bunu direkt alıp konarganın üstüne koyacağım. Hani garip kuş olur, alacağız illaki onları burada barındırmak adına, etrafı daha iyi adapte olsunlar diye. Buradan da elvan grubuna alacağım kuşlardan bir tanesi kırmızı Filistin'in. Kırmızı gümüş. Bu göğ gümüşü çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü uçamıyor. Yani az uçuyor. Şu yavrumuz da bir kaza yaşadı maalesef. Bir uçurdum. Uçurmadım da kendileri kalktı. Dört kardeş zaten bunlar. Anneleri kara keşmir, babaları kırmızı mülamanslı. Bakın boz bir yavru verdiler. Ama renkleri değişiyor. İki de çakmaklı yavrumuz var. Bu dört kardeş bir gitti. Şu iki tanesi geldi. Şu iki tanesi gelmemişti. 2 gün sonra geldiler ve ayağı bu şekilde geldi. İkisi de acından sönmüş bir halde geldiler. Ve burada da tip dişimiz yumurtlamış.